Herkese merhaba arkadaşlar. Yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kripto para piyasasının hareketli gittiği bu günlerde dün itibariyle aylardır beklediğimiz olay nihayet gerçekleşti. Baktığımızda dün itibariyle Ethereum Spot ETF'leri resmen işleme başladı. İşleme başlamasının öncesinde beklendiği gibi bir yükseliş yaşayan Ethereum işlem sonrasında bir düşüş yaşadı. Elbette bu durumun haberler ile alakalı olduğu anlaşılabileceği gibi kısa vadede bir netlik ifade etmez. Baktığımızda Ethereum ETF'lerine girişler nasıl olmuş bir de onu inceleyelim. İşleme başladığı ilk günde Ethereum ETF'leri yaklaşık 1.1 milyar doların üzerinde bir işlem hacmine sahip oldu. Diğer yandan net giriş olarak ise 106 milyon dolarlık bir giriş gerçekleşti. Baktığımızda elbette devasa bir giriş olmasa da gayet normal bir giriş olduğunu görmekteyiz. Muhtemelen ilerleyen süreçlerde hacimlerin artması ve girişlerin çoğalmasıyla beraber Ethereum fiyatında bir ATH yani tüm zamanların rekorunu görebiliriz. Bunun da muhtemelen yıl sonuna kadar gerçekleşmesi beklenmekte. İncelediğimizde diğer yandan Bitcoin tarafında dün itibariyle bir düşüş gerçekleşti. Bu düşüşün sebebini incelediğimizde yeniden Mt. Gox spekülasyonu olduğunu görmekteyiz. Elbette sebeplere takılmadan destek ve direnç noktalarını da inceleyecek olursak ara destek noktamız 64.500, ana destek noktamız ise 60.000 dolar civarında yer almakta. Diğer yandan ana direnç noktası ise 69.500 dolar civarında yer almakta. Onun dışında 67.500 dolar civarında da bir direnç noktası bulunmakta. İşlem yapmak isteyen arkadaşlar bu seviyeleri yakından takip ederlerse fayda sağlayabilirler. Bu arada piyasada ani gelişen haberler doğrultusunda ani bir şekilde video yapılamadığı için bu bilgileri Telegram grubumuzda paylaşmaktayız. Açıklama kısmındaki linkle Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dileriz.